Merhaba arkadaşlar, ismim Hüseyincan Şahin. Gebze Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bitirme projesi kapsamında yapmış olduğum projeyi size anlatacağım. Projenin adı Kampüs İçi Otonom Araç Navigasyonu için Engel Tanıma Sistemi. Amacı isminden de anlaşılacağı üzere otonom ilerleyen bir araç için engel tanıyabilen bir sistem oluşturabilmek. Bunu yapabilmek için öncelikle üzerine çalışacağımız bir veri kümesine ihtiyacımız var. Bu veri kümesi kampüs içerisinde belirlenen rotada yaklaşık 100 tur atarak elde edilecek bir veri kümesi. Bu veri kümesinin içeriğine göz atacak olursak, stereo görüntü elde edebilmek için iki tane kameradan, bir lazer sensöründen, bu lazer Hokuyo marka 270 derece içerisinde 30 metre kadar uzaklık verebilen bir lazer sensörü ve GPS ile IMU modelinden oluşuyor. GPS ve IMU verilerini elde edebilmek için Android işletim sistemine sahip bir telefondan yardım alıyoruz. Tüm bu bilgileri eş zamanlı olarak topladığımızda üzerine çalışacak olduğumuz veri kümesini elde etmiş oluyoruz. Bu veri kümesini basitçe inceleyecek olursak eğer, gördüğünüz gibi 3 katmana sahip. En üst katmanda lazer bilgisi yer alıyor. Maksimum uzaklık 30 metre olduğundan dolayı gördüğünüz beyaz çizgiler onun 30 metre oranlanmış hali. Hiç beyaz çizgi gözükmeyen yerler ise lazerin okuyamadığı, yani 30 metrenin ilerisine çıkan uzaklıklar. Orta kısımda stereo görüntü yer alıyor. Sol ve sağ görüntüler. En alt kısımda da IMU sensörünün meydana gelen akselerometre, gyroskop ve magnetometre bilgileriyle GPS bilgisi yer alıyor. Bunun kısaca bir demosunu yaparsak, gördüğünüz gibi araç ilerlerken lazer, IMU bilgileri değişiyor. Aynı zamanda az önce GPS verisi de yoktu. O da gelmeye başladı. Bu şekilde verimiz. Bu veri üzerinde engel tanımak için kullanacağımız algoritmalardan birisi de OpenCV kütüphanesinde yer alan HOG, yani Histogram of Oriented Gradients algoritması. Bu algoritma kameranın gördüğü görüntü üzerinde yaya tanımaya yarıyor. Bunu da kısaca bir demosunu yaparsak. Gördüğünüz gibi şu anda görüntü üzerinde iki tane yaya var. Bunlardan bir tanesini algılayabildi. Tabii ki bu algoritmayı boş bir alanda da test etmemiz gerekiyor. Acaba görüntüde yaya yoksa var diyor mu yok mu diye. Şu anda düzgün çalışıyor. Gördüğünüz gibi görüntüye bir yaya dahil oldu ve onu kare içerisine aldı.
Bu da başka bir örnek. Birazdan bu yayayı da tanımak için kare içerisine alacak. Gördüğünüz gibi. Projem bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.